Arkadaşlar merhaba. Samira'ya bir sürpriz var. Şimdi onu çağıralım. Samira. Samira. Sami. Merhaba Samira.
Uyuyordum ben.
Uyuyor muydun?
Bu Barbie için.
Samira. Evet, onu <laughs> açtım sana. Çıkarması kolay olsun diye. Barbie Heavy Portable Dolls House.
Bakın.
Aa, çok güzel.
Bakın.
Hı.
Bir şekerler.
Evet.
Kova. Bir de bu.
Evet. Evet tatlıma.
Hadi şimdi açalım.
Tamam, aç bakalım. Yardım edeyim mi? İstersen yardım edeyim. Biraz zor olacak. Edeyim mi?
Aha.
Hadi geleyim bakalım. Dur bir dakika.
Arkadaşlar bunu nene aldık.
Evet.
Babam bunu almış.
Evet.
Çok güzel ev.
Dur kız, zor çıkıyor bu. Al bakalım. Dur. Hop. Ve basamakları.
Zaten.
Evet.
Bu da tiker.
Ve sticker. Evet. Şimdi bunları alalım.
Bakın arkadaşlar. Bu kapanıyor. Açılıyor.
Evet. Çok güzel o Samira.
Şimdi Barbie'lerimi oynayacağım.
Hı.
Barbie'ler yok.
Barbie'leri getireyim mi? Şimdi bir dakika. Küçük Barbie. Dur ben sana hepsini vereyim mi? Ay düştü. Al bakalım. Bu Barbie. Ay. Bu Barbie. Fazla çıkarmayalım. Bunlar yeterli bence.
Sonra fazla olur.
Ve <laughs> Halloween için.
Bir de adam aldık.
Pumpkin, yes. Maske. Anne bunları stikerlerini yapıştıralım mı?
Ha? Yapıştıralım.
Şimdi.
Arkadaşlar bakın.
Samira Soner, Samira Soner.
Nereye yapıştırıyorsun?
Gardıroba. Dur bakalım. Kutusundan bakalım.
İşte şu içinden stikerleri yapıştıracağız buraya.
Evet.
İşte.
Şimdi artık yapalım arkadaşlar.
Şimdi onlara bakıp bak yapalım. Ve
Bunu ben yapıştırabilir miyim?
tamam, ben sana vereyim. Dur şöyle dur çevirelim. Ya, bu altına. Şimdi diğer ne var? Burada ne var?
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Bu çiçek.
Çiçek ne diyeyim? Bakayım. Çiçek buraya.
London Bridge is falling down, falling down.
Çiçek buraya.
Bu saat. Şimdi arkadaşlarımıza çevirip göstereceğiz.
Evet. Ve oynayacağım.
Evet.
Aa, pili koyacağız. Pili koyacağız arkadaşlar. Bu ışıklar yanacak kapıdakiler.
Evet, kapıdan ışıklar yanacak.
Hı hı.
Samira, Samira nereden geldik? Arkadaşlarımıza söyler misin arkadaş?
Dükandan.
<laughs> Aa, ne çektik biz? Hangi çekimler? Nereye gittik?
Unuttum.
Kız, Harry Potter.
Evet, Potter'a gittik.
Evet, Oxford Üniversitesi'ne gittik. Dünyadaki en büyük üniversiteye gittik.
O da YouTube çektik.
Evet ama neydi o? 11 yaş üstü istiyorlar. Daha küçük çocuk sokmuyorlar. Tiket alamadık. Ondan o library'de çekim yapamadık maalesef.
Evet.
Birazdan Harry Potter şeyinden video çekimlerinde size bilgi vereceğiz.
Bakın arkadaşlar. Harry Potter'ı gördük.
<laughs> Evet, Samira onun resmi çıktı.
Evet.
Resmi yaptık. Şimdi diğer videoda arkadaşlarım görecek.
Evet. Bunu da yapıştırın.
Evet, bitmek üzere.
Evet.
Şimdi arkadaşlarını bitirince göstereceğiz. Dur, neler kaldı?
Bunlar kaldı. Bu, bu, bu.
Bunlar nereye? Aha, gördüm, ver bakalım. Hemen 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 yapalım.
Çünkü
Evet.
arkadaşlar YouTube'umuzu like atmayı unutmayın.
Evet.
Samira Soner Tube. Bu burayaymış.
Buraya nereye? Aa, buraya.
Bu nereye kız? Aha, bunu da buldum.
Nereye?
Bak bu üst katta odası var.
Odası mı?
Yes.
Ama yatak yok.
Ama burada yapıştırmaya yer yok. Niye öyle? Bak burada. Dur bakalım.
Nereye? Hayır.
Buraya olacak mı acaba?
Ama o değil.
Aa, oldu. Evet, sadece aynası kaldı. Ayna nereye?
Bak.
Kız ayna nerede?
Nerede?
Samira.
Yok.
Ha işte burada.
Nerede?
Alt katta işte şu köşeye.
Aa, o köşe.
Evet. Hani şimdi çekelim. Stikerlerimiz bitti. Arkadaşlarına gösterebilirsin.
İşte. Arkadaşlar. İşte. Ama bir şartım var. Bakın. <laughs> Hadi şimdi bu ışıkları bakalım. Pili aldım. Ben mamucuğuma bakacağım bir dakika. Mamucuğum.
Geliyorum.
Daha yoktu. Ah. Mamucu hadi gel.
Bekle, geldim. Gösterdim mi arkadaşlarına?
Hı? Bu kapılara ışık yazdım. Batarya.
Onun dur bakalım. Onun bataryaları var gibi ama dur bakalım. Yok galiba. Dur ben şimdi geleceğim. Otverk alayım, tamam mı? Küçük otverka neredeydi? Sen arkadaşlarına göster.
Arkadaşlar bakın. Bu da ışık yanıyor ama otkaya lazım bize. Çünkü yanmıyor.
Evet. Çok küçük lazım.
Evet, çok küçük.
Hani bakalım bununla olacak mı? Olmayacak. Bu bayağı büyük.
Küçük yazdım.
Senin vardı, babana sormamız gerek. Bebeklerinle oyna istersen.
Gerek yok. Bakın burası açılıyor. Ama yok.
Şimdi ben buluyorum. Bekle.
Arkadaşlar bakın. Evet.
<laughs> Samira. Zil çalıyor ve zil çalınca köpek de havlıyor. <laughs> Sami. Misafirler geldi Samira. Hemen kapıyı aç. Evet, Barbie kapıyı açmaya geldi. Kim gelmiş acaba?
Sen kimsin?
Kim gelmiş Samira?
Sen kimsin?
Dur şunu düzeltelim.
Sen kimsin?
Saçını.
Sen kimsin? Konuşmuyor.
Ben Lala.
Lala mısın?
Evet, bunu da şöyle yapalım.
Yayayım. Ya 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 ya.
Tinky Winky, Dipsy, Lala, Po.
La la.
Kim geldi?
Lala.
Tamam, hadi bakalım oynasınlar. Çok güzel bu Samira.
Uykum geldi.
<laughs>
Şimdi bakalım kim geliyor.
Kim gelecek? Kızlar partisi mi var yoksa?
Bilmiyorum.
Bas bakalım. Kim geliyor? Köpeğin ismi ne?
Benim adım köpeğin ismi yani Avhav diye.
Evet, o havlayan köpeğin ismi ne? Ne olsun?
Pom.
Pom mu olsun? Tamam.
Benim adım arkadaşlar ne acaba?
Ne?
Benim adım Po.
Onun kolyesini düzeltir misin? Ay, onun bileklikleri de var. Çok güzel. Elbisesine bayıldım. <laughs>
Benim adım Po.
Tamam.
Bakalım sıra kim gelecek? Benim adım da Yayla.
Lala, ama sen çok güzelsin Lala. Onun pandalkasına, elbisesine bayıldım. Gerçekten muhteşem.
Bak şeydi var bir istiyorum.
Çantanın içinde. Dur bebek çantasını dikkatli al. Samira Soner Tube. Abone olun.
Şimdi.
Bir misafirimiz daha geliyor.
Çok güzel.
Yine kapı çaldı.
Tamam, duymadık.
<gasps> Sen kimsin? Po. Po.
Sami, o da çok güzel.
Ama saçları dağınık.
Evet, biraz dağılmış, saçlarını taramak gerek.
Bir tane daha. <laughs>
Tamam. Bu ev gerçekten muhteşem.
Duymadık. Duymadık.
Prenses evi. Geliyor mu?
Sen kimsin? Po'yum. Görmüyorsun mu? Po'muş.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim. Kardeşim hadi kalk. Ali.
Ve yine geliyorlar.
<laughs>
Tık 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 tık. Merhaba kızlar.
Merhaba kızlar. Hadi siz yatın.
Evet.
Hadi biz gidelim.
Hadi arkadaşlarımıza bye bye diyelim. Sen oynamaya devam et, tamam mı? Daha diğer çekimlerimiz var. Videoları montajlamamız gerek. Tamam mı? Sen oynamaya devam et. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben söyleyeceğim.
Samira Soner Tap.
Ben söyleyeceğim ya.
Tamam, sen de söyle, ben de söylüyorum.
Videomuzu like atmayı, videomuza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ve videomuzu kariye like atın.
Samira.
Sanata.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
Bir de bizi takip etmeyi unutmayın ve zile basmayı unutmayın.
Evet.
Çok yapın.
Evet, çok like'lar atın lütfen, bizim videolarımızı sonuna kadar izleyin.
Sizi çok öpüyorum. Bir de çok özlüyorum.
Evet.
Bye bye.
Birazdan diğer videomuzda Harry Potter'dan hatıra olan şeyleri size göstereceğiz.
Sizi çok öpüyorum. Bye bye.
Evet. Görüşürüz. Samira Soner Tap. Bye bye.